Ha.
Bak ben bu görüntüleri internete göndereceğim.
Hı.
Tamam mı?
Hı. Tamam.
İnsanlar izleyecek.
Ha.
Diyecek bu kadınla bu çocuk kim?
Ha. Bu nerede gelmişler?
Ama yazacağım işte Tunceli'nin Mazgirt ilçesinde Danavuran köyünün e, gariban iki anne ve bir oğlu.
Bak. Ha, fakirdiler.
Fakirdirler, para yardım yapsınlar.
Ha, yardım istiyorlar.
<laughs>
Bize yardım verin ne olur.
Bize yardım verin. Bizim paramız yoktur.
Ha, biz ne çarık?
Biz ne çağırıyoruz?
Ne evdir, ne aylıktır, ne bir şeydir.
Hiç paramız yok.
Bir şey yoktur. Bize bir yardım verin. Ne olur?
Ha.
Siz Allah'ın kulu değilsiniz. Ne olur?
Evet, biz paramız yok.
Para yoktur. Hasta, hastayım.
Hastayız.
Gözüm kördür.
Gözü.
Gidemiyorum gezem.
Ha.
Sizde kalp vicdan yoktur.
<laughs>
Şerefsizler. Ne dine dine var işte bir gidin gidin ya.
Arka ne şerefsiz hani?
He?
Şerefsiz ne o ya?
Şerefsiz bir şerefe hatır. <laughs> Akıllıdır ne olursa Allah'ın kuludur. Hayır size gitmiyor.
Ama şerefsiz değil, sonra yardım yapmazlar.
Yardım etmek işte şerefe hatır yüzündeki ha.
<laughs> Neyse o zaman sen bilirsin ama yani şerefsiz biraz ağır oldu ya.
Ee, nem
<laughs>
babanın xeyri, ananın xeyri sadaka belay. Ne olur bizim yazıktır. Bizim bizim ev yok.
Tamam, para verme kalmış.
Bizim ev yoktur.
Tamam.
Bizim ne olur biz çadırda yatarız. Tam da deprem oldu bizim
Hadi para.
Terletme beni.
evi de gitti.
Hani.
Çadırda oturuyoruz.
Ne söyle sel bastı sen.
Soğuktur. Bile soba yoktu. Kışın soba yanarız.
Yanarım. Yanarım, yanarım he.
Yanarım ben oğluma.
Oğlum da yanar.
Ben de şu ben gitmişim.
He.
Oğlum yazık.
<laughs> Ben yazıkım. Bana para gönderin. <laughs>
Benim de değirmen yedi şakşakı kalmış.
Bana lütfen ne olur. Beş, e,
Ben gitmişim de yolda yiyeyim
e, bana hani kaç para?
Ne kadar versin vicdanlar.
Olur mu?
Oy.
Biraz fazla.
Bazı iki milyar, üç milyar bize gönder.
Fazla ver. Ne? Üç milyar ne?
Oldu.
Hazır. <laughs>
Oo. Ali gönderirse ara. Bir kere onu yer.
Böyle şey, böyle elli yüz milyar ha.
Ali yüz milyar da göndermeyle de niye istem.
yüz milyar. <laughs> Tamamdır, dur.
Durduruyorum.
Gözüm.
Stop stop.